Yaprakların bulutlara değmese ne zarar? Sıra sıra kabaklar dikilirken karşına.
Dostlar selamlar. Bugün usta oyuncu Hakan Altıner'le birlikteyiz. Bizi aslında kuliste davet etti. Sağ olsun, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hakan Altıner'i tanımayanlar için aslında biyografisine bakmasını tavsiye ederim. Çünkü gerçekten çok çok uzun ve deneyim dolu bir hayatı var, bir profesyonel yaşamı var. Dolayısıyla bizi kabul ettiğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben sizi izliyorum zaten. Kanalınızdan da çok zevkle, keyifle de izliyorum. Onun için bugün buraya geldiğiniz için ben teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkürler. Şu anda biz bulunduğumuz yer Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'nin bir tiyatro salonu ve Ölü Ozanlar Derneği oyununu öncesinde şu anda bulunuyoruz. Dolayısıyla konumuz tabii tiyatro ve Ölü Ozanlar Derneği. Şimdi Ölü Ozanlar Derneği deyince tabii aklımıza hemen herkesin aklına, çoğunlukla daha doğrusu aklımıza Robin Williams geliyor ve Robin Williams da tabii onun eğitim öğretimiyle aslında davrandıkları geliyor. Aslında bu bağlamda ben şunu sormak istiyorum. Sizin de sahne sanatları üzerine bir atölyeniz var. Aslında atölye diyebiliriz diye düşünüyorum. Ve biz de gördük az önce oyununuzun ön kısmına tanık olduk diyelim. Davetiniz sayesinde. Orada da bunu görebiliyoruz, şey yapabiliyoruz. Bu bağlamda siz neler söylemek istersiniz? Yani sanki böyle bir şey gibi algıladık. Eğitim anlamında da böyle tam olarak sizin eğitiminizle de böyle bir oyun tam kesişiyor, örtüşüyor gibi geliyor.
Örtüşüyor.
Siz neler dersiniz?
Doğrudur. Şimdi Ölü Ozanlar Derneği biraz önce belirttiğiniz gibi aslında filmiyle tanınıyor. Ama aslında bir roman o.
Evet.
Biz de zaten romandan uyarlama yaptık. Kleinbaum adlı Alman asıllı bir Amerikalı yazarın romanı. Sonra da filmi çok büyük bir sükse yaptı. Ölü Ozanlar Derneği'ni sahneye taşıma fikri bana zaten işte bu eğitim niteliğinin tiyatro çatısı altında çok uygun olacağı düşüncesinden geldi. Hem orada insanlara söylemek istediklerimizi her tiyatrocu gibi perdeyi açtığımız, her zaman yaptığımız gibi söylemek istiyoruz. Hem de bunu bir okulun çatısı altında düzeni, eğitim düzenini, öğrenci-veli ilişkilerini, onların çarpık taraflarını, doğru taraflarını, insanların idealleri peşinde koşmalarının ne kadar kıymetli olduğunu, burada yollarına çıkacak engellerin onu bazen nasıl umutsuzluğa da sürükleyebileceğini ve bunların çözüm yollarını söylemek istiyoruz. Ölü Ozanlar Derneği gerçekten bu konuda dört dörtlük bir eser. Bir okulda 1957 yılında Amerika'da Welton Koleji diye geçen bir okuldaki öğrencilerin bir bölümünün kendi doğrultularında istekleri, tavırları, dünya görüşleri ve dünya üzerindeki duruşlarıyla idarenin zaman zaman çatışması her zaman olur o biliyorsunuz. Disiplin isteyen bir idarecileri var, bir müdürleri var. Ve sonra da o okula eski bir mezununun Çok eski bir mezunun edebiyat öğretmeni olarak geri gelmesi ve onlara da o öğretmen aracılığıyla ufuklarının genişlemesi. Hatta oyundaki Bay Keating bu karakter, benim canlandırdığım hoca. Onun bir lafı var. Kelime haznenizi genişletin çocuklar. Kelime haznenizi genişledikçe dünyanızın genişlediğini göreceksiniz. Çünkü fikirler ve kelimeler dünyayı yönetecek güce sahiptirler diyor. Oyunun özünde aslında bu var. Hakikaten bugün benim de çok uzun yıllardır dediğiniz gibi hem tiyatro adına verdiğim eğitimlerde hem de yaklaşık 32-33 yıldır topluluk önünde konuşma, doğru ve düzgün Türkçe konuşma eğitimi verirken hep söylemeye çalıştığım buydu. 3000 kelimeyi aşan bir haznesi olan Türkçeyi biz yaklaşık 600 kelimeyle konuşuyoruz. Onların da bazılarını doğru söylüyoruz, bazılarını yanlış duyuyor, yanlış öğreniyor ve yanlış söylüyoruz. Bu dil savaşının ne kadar kıymetli olduğunu Ölü Ozanlar Derneği'nde bir kere daha altını çizmek istiyoruz. Onun dışında konusu itibariyle zaten son derece sürükleyici bir konusu var. İzleyen sevgili takipçilerimiz bileceklerdir. Finali itibariyle sürpriz sayılabilecek bir finali var. Ama ne olursa olsun bize onun ana sloganı olan Carpe Diem Latince, anı yaşa, hayatın kıymetini bil sloganını oyunun her saniyesinde ince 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 beynimize zerk ediyor. Günümüzde özellikle bugünlerde, sizin şu oyunu seyretmeye geldiğiniz günlerde gündemde olan savaş başta olmak üzere, ekonomik zorluklar, sağlıksal krizler, bir sürü zor ve bunalımlı bir dönemden geçiyoruz. Bu dönemden geçerken tiyatronun önemli işlevlerinden birinin de eğer elinde imkan varsa insanlara umut aşılamak olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla Ölü Ozanlar Derneği bu işlevini de bu dönemde yerine getirdiği için belki 6. yılına başlıyor. Bu kadar sevilmesinin, bu kadar takip edilmesinin altında bu da yatıyor olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Peki bu Bay Keating'e baktığımız zaman canlandırdığınız karakterde de şiirle olan bağını zaten yani isimden de belli olarak görüyoruz.
Evet, evet.
Siz peki şiir hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ben şiir hakkında, sadece şiir hakkında değil, total olarak edebiyat alanında oldukça iyi bir okurum. Hem eski şairleri okumayı çok severim. Onların dillerindeki gizemi, musikiyi keşfetmeyi çok severim. Hem de yeni çıkan şairleri de takip etmeye çalışıyorum. Şiirin özellikle edebiyatın en zor kollarından biri olduğuna inanıyorum. Benim gözümde şair bir kuyumcudur. Bir mücevherler arasından en güzellerini seçip kendine özgü bir dizilimle bize sunan kişidir. Ama ne zaman ki o şiir, bakın son zamanlarda özellikle sosyal medyada çok moda oldu Cemal Süreyya'dan, Edip Cansever'den, Can Yücel'den dizeler paylaşmak. Bunun sebebi günceldeki duygunun geçmişte de aynı olması. Ortak duygularımız var. Örneğin sevgi. Sevgi meselesi insanlara, ırklara, zamanlara göre değişebilir. Değişik formatlar gösterebilir. Ama ne olursa olsun insanın özünde sevgi varsa yaşama sevinci var demektir. Dünyaya olumlu bakar, çevresindekileri de olumlu etki yapar. Tüm kavgalarda, tartışmalarda, hatta savaşlarda bile. Dolayısıyla şiir bu dünyanın güzelliklerini gösterir. Yine oyunda yazarın çok güzel bir lafı var. Diyor ki tıp, hukuk, matematik bunlar hayatta kalmamız için gerekli olan şeylerdir. Ama ya şiir, ya romantizm, Ya güzellik, ahlak, bunlar da uğruna hayatta kaldığımız şeylerdir. Hakikaten bu ayrım aslında yaşamakla hayatını sürdürmek arasındaki çizgiyi belirliyor. Bazı insanlar ne yazık ki, yine oyunda şair Thoreau'nun bir lafı var, bütün hayatlarını sessiz bir çaresizlik içinde yaşarlar diyor. Yaşıyorlar, ömür ne kadarsa tamamlıyorlar. Hayatın içinde yaşama sanatına dair bir şeyleri belki umut ederek ama bir türlü gerçekleştiremeden. Bir de standartları ne olursa olsun, gelir durumları ne olursa olsun, statüleri ne olursa olsun hayatını şiirle bezemeyi keşfeden insanlar vardır ki onlar en karamsar anlarda bile umudu buna sarılmakta bulunurlar. Onun için ben hem şiiri hem de edebiyatın bütün dallarını insan hayatında vazgeçilmez unsur olarak görüyorum.
Başlangıca ben bir daha dönmek istiyorum çünkü eğitimin önemini zaten hani konuşmaya gerek yok.
Tabii.
Bu noktada aslında geçmişten bahsettiğiniz, filmin yaşadığı dönemden bahsettiğimiz zaman, hatta filmin çekildiği döneme de baktığımız zaman ya da kitabın yazıldığı döneme de baktığımız zaman aslında geçmişten, hatta dünyanın birçok ülkesinde eğitim noktasında çok ciddi sıkıntılar olduğunu, hatta ortak noktaları, yani ideolojileri farklı bile olsa, hani tırnak içinde tabii söylüyorum, farklı bile olsa, birbirine savaşıyor bile olsalar, hatta birbirine savaş halinde bile olsalar bu sorunların yaşandığı konuşuluyor.
Çok doğru.
Hepimiz biliyoruz, yaşıyoruz. Peki şuna ne diyebiliriz? Aslında olması gereken şey, olması gereken o öğretmen karakteri anormal geliyor.
Sıra dışı.
Evet, sıra dışı geliyor. Sıra dışı sizce neden sıra dışı?
Şöyle sıra dışı, çünkü insanlar bilinen kalıplar içinde koşullanmış olarak yaşıyorlar. Öyle bir dünyaya doğuyorlar. Dünyanın neresinde olursanız olun, hangi rejimin altında inlerseniz inleyin, ne olursa olsun demokrasi de buna dahil. Belli kalıplar var. Zaten de kalıplar olmadan, kurallar olmadan anarşi onların yerini alır ki bu zaten bir toplum için başa gelebilecek en kötü şeydir. Tamam. Bu kalıplar tamam. Yasalar tamam. Ben mesela hayatım boyunca şunu tartıştım ve öğrencilerime de hep aynı tartışma konusunu açıyorum. Şimdi bir şeyin yasak olmasını anlıyorum. Kanunda belirlenmiş, sen bunu yapmayacaksın, yasak. Hatta aynı kanun yapıcı bunun cezalarını da öngörmüş. Peki ayıp nedir? Yani ben bunu hep merak ediyorum. Ayıbın kriterlerini kim belirledi? Bunu yapma çok ayıp. Aa, ona öyle davranma çok ayıp. Burada böyle yaparsan çok ayıp. Neye ve kime göre? Bu kadar görece, bu kadar relatif bir kavram zaman zaman çok ciddi baskı unsuru olarak kullanılır. Özellikle çocuklara. Eğiticiler tarafından da kullanılır. Din yoluyla kullanılır. Başka yasaların saptırılması yoluyla kullanılır. Hiçbir şey olmasa kendi aile düzeni içinde kullanılır. Ha, bunların yüzlerce doğrusu var. Hiçbirini inkar etmiyorum. Ama illa bu doğrularla insanları kısıtladığınız zaman insan ruhu kısıtlamalara çok müsait bir ruh değil.
Kendinizden bağ biçin. Ne kadar sıkıştırırsa o kadar fazla patlar. Dolayısıyla dozun çok iyi ayarlaması lazım. Ne yapıyorlar? Yasaları bile ona göre, zamana göre tadil ediyorlar. Uyguluyorlar. Şimdi dünün çok ağır bir cezası bugün daha hafif bir şeye dönüşebiliyor. Dünün akıl almaz bir yasağı bugün için ya olabilir dur bakalıma dönüşüyor. Ayıplardaysa hiçbir oynama yok. Çünkü bunları koyan makamlar belli değil. Dolayısıyla onu süregelen ve onu kullanan makamlar belli. Dolayısıyla bunların çocukları yetiştirirken, ben kendi oğlumu yetiştirirken de öyle yaptım. Şimdi 30 yaşında. Bunu tartışmayı öğrenmesi lazım. Ya da bizim oyundaki yine doğru deyimle özgür düşünceli kuşaklar yetiştirmemiz lazım. Bunların illa asi, illa anarşist olmaları gerekmez. Hepimiz ergenlik devrini geçerken ya da çocuklarımız ergenlik devrindeyken o anlamsız asiliğe tanık olduk. Bu biyolojik bir şey. Ama ondan sonra durup oturduğu zaman her şeyi sizinle tartışabilmeli. Benim oğlumla yakaladığım en büyük başarı bana göre en iyi arkadaşı olmamdır. Bu çok kıymetli bir şey. Her şeyi konuşurum. Derdini de, sevincini de, sıkıntısını da. Dolayısıyla böyle bir şey olduğu zaman özellikle kız anne ilişkisinde, oğlan baba ilişkisinde bu çok kıymetli, çok değerli bir şey ama istismara çok açık. Yani aynı ayıp yasaklarını gaddar bir baba oğluna ya da gaddar bir anne kızına çok rahatlıkla koyabilir. Gerekçe yok. Gerekçe yok diye bir şey yok. Bir şeye ayıp diyorsunuz, o zaman izah edersiniz. Bak çocuk, bu ayıp çünkü dedenler senede bir kere bize geliyorlar. Senin aynı zamanda arkadaşlarına gezmeye gitmen ayıp olur onlara. Bu fedakarlığı yap, evde otur. Bak 30 saniyede bitirdim cümleyi. Oysa dedenler geliyor, ayıp çıkma sokağa. Hemen hemen aynı saniyede ama çok irkiltici bir şey. Bunun gibi yüzlerce örnek sayabilirim. Lafı uzatmak için söylemiyorum. Asıl olan çocuklarımızı bizden sonra gelecek. Şimdi Z kuşağı falan bir takım şeyler var ya. Asıl onun içinde yatan şey çocukların özgür kafalı insanlar olmalarını ve eski deyimle söyleyeceğim bunu, izleyicilerimiz anlar, muhakeme kabiliyeti diye bir şey vardır. Yani gözlemleme, tartma yeteneği. Çocukların bunu kazanması lazım. Size bunu ille sesli olarak karşı çıkmayabilirler. Ama düşünecek, şimdi babam böyle dedi, Ahmet'in babası da şöyle diyor. Bunun ortak bir yolu var mı? Hangisi haklı? Haksızı da seçebilir, problem değil. Yeter ki dua edin. Eğer Ahmet'in babasının size haksız gelen bir tavrını görmüşse gelip sizinle tartışsın. Şikayet etmek anlamında değil. Baba sen bana saat 12'de evde ol diyorsun ama bak Ahmet'in babası yaz vakti bu. Sabaha kadar çıkabilirsiniz diyor. Niye sen böyle dedin? Siz o soruyu da ben öyle istiyorum diye cevaplarsanız çocuğu kaybedersiniz. Oturur bak burası şöyle bir yer, işte şu olabilir, bu olabilir. Biraz, biraz vakit ayırmak, biraz zaman ayırmak. Bu çok önemli. Bizim daha önce oynadığımız, halen de repertuarımızda olan bir oyunumuz daha var. Anneme artık dur lazım diye. Orada da Neveser Hanım karakteri var. Soylu bir İstanbul hanımefendisi. Çocuğuyla hep çalışmaktan etmekten çalışma hayatına çocuğuyla birlikte büyümeyi kaçırdığını kızıyla çok geç fark ediyor. O zaman kendiyle hesaplaştığı zaman aynı şeyi söylüyor. Ben her şeyi çok ciddiye aldım. Yani çocuk yetiştirmeyi. Ne anlamda ciddiye aldım? Mutlaka bale öğrenecek, piyano öğrenecek, spora gidecek, şunu yapacak, bunu yapacak. Hiçbirinde ben Ona şunu yap demenin ötesinde bir şey yapmadım. Oysa ne yapabilirdim? İster misin diye sorardım. Birlikte gidelim mi? Bundan keyif alıyor musun desem bambaşka bir şey olacaktı. Buna da katılıyorum. Zaten tiyatronun güzel doğruları yansıtmasının en iyi örneklerini söylüyorum size şimdi. Şimdi işte zaten buradan hemen lafı çok uzattım biliyorum ama tiyatronun varlık sebebine geliyoruz. Tiyatro sadece gelelim, 2 saat boyunca ya gülelim ya üzülelim ya düşünelim filan bir aracı değildir. Durursunuz, düşünürsünüz. Benzeşmeler başlar. Mesela komedinin en bilinen kuralı şudur. Sahnede en çok düşen bir adama, yakalanan bir çapkına dolapta filan gülersiniz. Çünkü bu benim başıma gelmedi diye gülersiniz. Ay hakikaten gelse böyle. Komedinin unsuru bu. Dramlar aynı şeydir. Özleştirirsiniz. Bir tiyatronun ana amacı budur. Duracaksınız. Günlük kargaşadan bir sıyrılacaksınız 1,5-2 saat için. Bir düşüneceksiniz. Hakikaten ya. Ben Ölü Ozanlar'da çıkışta gençlerle çok sık konuşuyorum filan filan. Hepsinden duyduğum en güzel cümle ne biliyor musunuz? Böyle üniversite gençleri. Benim de ilkokulda bir hocam vardı. Benim de lisede edebiyat öğretmenim var. Bir tane öğretmen hayatlarını değiştirmiş, imza atmış. O kadar. Onun için de öğretmenliğin bütün mesleklerin dışında hiçbirini küçümsemiyorum. Ama ne kadar kutsal bir meslek olduğunu anlıyorsunuz ve ne kadar önemli bir meslek olduğunu.
Evet, evet, evet. Geçen gün size ek olarak söyleyeyim. Geçen gün bir anaokulu öğretmenin bir paylaşımı vardı. Dediğine göre 10 yıl önceki çocukların öğrenme ve anlama kabiliyeti, hatta oyun kurma kabiliyeti şu anda diyor 10 yıl öncekiler kadar değil diyor.
Tabii.
Dolayısıyla da diyor sadece izlemek üstüne diyor kurulu bir çocuk.
Sevgili dostum, şu pandemi bütün dengeleri alt üst etti. Çocukları nasıl yetiştirin diye öğütlüyorduk. Aman günde 1,5 saat televizyon seyretsin. O ekrana bağlanmasın, o ekrandan koparın. Hele o şeyler, tablette sakın ha. Pandemi tersine çevirdi. Oturun başına.
Evet.
Size eğitimi de buradan vereceğim. Eğlenceyi de buradan vereceğim. Evinizde hapissiniz. Şimdi bunun yarattığı travmanın faturasını ileride ödeyeceğiz.
Evet.
Yani pandeminin sağlıksal travmalarından bir tanesi bu olacak. Yaşlılarda bir, ki ben çevremde gözlemliyorum. Benim gibi 65 yaş üstü olanlar bu pandemide en ağır cezaları aldılar. Evlere tıkıldılar. Çıkma izni verilen şeyde parka gitmeleri yasaklandı. Bunun mantığını hala kavramış değilim. Bir de çocuklar, çaresizler. Okulun kapalı, yuva kapalı, kreş kapalı, işte oyun grupları kapalı. Her şey otur bu tabletin başına, otur bu laptopun başına, seyret bak her şey orada. Tam de tersine çevirdik. Bunun çok ciddi zararını göreceğiz ileride. Ben öyle düşünüyorum. İnşallah yanılırım.
Evet, evet, maalesef, maalesef. Şunu sormak istiyorum. Şimdi Z kuşağından bahsettiniz.
Evet.
Bu Z kuşağından bahsederken mesela tabii hep sosyal medya, Z kuşağı deyince sosyal medya. Bir de oy meselesine düştü. Herkes onun telaşesinde.
Aynen.
İnternette kazanacağız vesaire gibi şeylere döndü maalesef. Tek dert buymuş gibi. Şimdi bu bağlamda baktığımız zaman internet özelinde aslında sinemanın da ya da tiyatronun da ya da edebiyatın da bu konuda özellikle Türkiye'de çok ciddi sıkıştırıldığını görüyoruz.
Tabii.
Ve bir yönüyle de hızlandırıldığını Ve bu hızın da kendi kendini tükettiğini en azından gözlemlerden vesairelerden görüyoruz ya da uzmanlar söylüyor vesaire. Bu konuda neler söylemek istersiniz? Bu teknoloji acaba tiyatroyu da ve dilim varmıyor ama tüketiyor mu acaba?
Şöyle bir şey var, ben size bir örnek vereyim. Biraz fazla uzun yaşayınca deneyimleriniz çok oluyor.
Estağfurullah.
Şimdi yıllar önce bu televizyon yeni parladığı zaman, yani 70'li yıllar, 70-75 arası Türkiye'de de bütün dünyada da tiyatronun canını okudu. O zamanlar daha düşünün, biz yeni mezun olmuştum ben konservatuvardan filan, büyük bir kampanya vardı ve tiyatro için bir müzelik sanattır artık. Rafa kaldırılmalıdır. Daha ileri giderek ölmüştür, gömelim denirdi. Nur içinde yatsın Yıldız Kenter hocamız bizim bölüm başkanımızdı. Çıkardı televizyonda özellikle bir söyleşiye gider ve derdi ki 3000 yıllık bir sanat ölmez. Çünkü tiyatro en basit tabiriyle, deyimiyle, anlatımıyla insanı insana insanla anlatan sanattır. Bu kadar basit. Araya bir ekran, bir başka sinema perdesi, makine filan girdiği zaman aynı tadı vermez. Ama o çılgınlık şey oldu. İkinci Dünya Savaşı sonrası özellikle Amerika'da başlayan o refah dönemine özenme şeyi büyük müzikaller hala da sürmekte olan dev prodüksiyonları doğurdu. Ben o yıllarda böyle bir 80'li yıllarda sanıyorum çok ciddi bir Alman dergisinde Theater Heute diye hala çıkar çok iyi bir tiyatro dergisi, orada okudum. Diyor ki Alman tiyatrosu giderek batağa saplanıyor. Onlar da büyük müzikaller yapmaya başladılar. İmkanları da var. Seyirci sayısında hem değişme var. Çünkü müzikallerin seyircisi turist. Hala öyle. Hem de gerçek Alman seyircisinde bir düşme var. Buna ne yapacağız? Bunlar tabii her şeyi ciddiye alan bir millet olduğu için bu konuda çok ciddi bir çalıştay topladılar. Ve onun da raporları yayınlandı. O raporları da okudum ben orijinalinden. Raporlarda diyor ki biz insan kavramına önem vermeyi unuttuk tiyatroda. Ne yaptık? Çehov'ları, Ibsen'leri, Shakespeare'leri ya kaldırdık rafa veyahut da modern teknolojiyle, uzay teknolojisiyle, bazen müzikal, bazen olmayan ama çok parlak prodüksiyonlarla sahneye getirdik. Ve içindeki insanı unuttuğumuz için seyirci o insanı bulamadığı için tiyatro salonlarımızı terk etmeye başladı. Bir plan yaptılar. Tam tarihini size veremem ama 80 ile 90 arasını kapsayan bir plandır. Ve bütün Alman tiyatroları klasiklere geri döndü. Yani Ibsen oynadılar, Strindberg oynadılar, Tennessee Williams oynadılar, Shakespeare oynadılar, Molière oynadılar. Seyirci geri geldi, evet. Çünkü seyircinin özlediği oydu. Bunun küçük ölçekteki, bizdeki yansıması da bizim 13, 14 senedir oynadığımız Kibarlık Budalası'dır. Molière. İki büyük deneyim yaşadım. Bir o Kibarlık Budalası'nda, bir de daha sonra Gogol'ün Müfettişi'ni oynadık. İki klasiği. İki klasiği klasik gibi oynadık. Hatta Gogol'ün Müfettişi'nin aynı zamanda müthiş bir sosyal hiciv olduğu için, müthiş bir iktidar, kötü yönetilen iktidar eleştirisi olduğu için kelimesine dokunmadık. Hani günümüze gönderme yapmak ve alkış toplamak o kadar kolay bir tekst ki, o kadar prim yaparsınız ki, bu kadar titiz. Ona rağmen herkes oyundan sonra gelip ne kadar güzel iktidara geçirmişsiniz. Yahu diyordum ben yapmadım. 1864'te Gogol.
Rusya'da yazmış bunu. Niye? Gerçekler aynı. O diyor işte yoksullar evi müdürü, üçkağıtçı diyor. Bizim şeyi kastediyor değil mi diyor. Darülaceze müdürü. Hiç alakası yok. Alakası var.
Evet.
Tiyatronun bütün başarısı onun için iktidarlar sağ, sol, faşist hiç fark etmez, tiyatroyu sevmezler. Çünkü tiyatro o andadır. Canlı yayın gibi. Canlı yayını bile görüyorsunuz. Tık kesiyor, reklamlara giriyor. Tiyatroda bu çözüm yok. Perdeyi kapattıracaktı ya. Onun için de tiyatronun perdesi açılsın pek istemezler, pek sevmezler. Ama bu savaşı daima tiyatro kazanır. Kazanmaya da devam edecek. Çünkü dediğim gibi asıl topluma insanca yaklaşan sesiyle, nefesiyle ve en önemlisi şu anda söylediğim şeyle. Şimdi bu röportajı yaptık. Siz geri dönersiniz. Burada beğenmediğiniz bölümleri atarsınız.
Evet.
Size uymamış bölümleri. Ben de hiçbir şey diyemem. Bu siz... Hepimiz televizyonda çalışıyoruz. Hepimiz film çeviriyoruz sinemada. Biliyoruz ki onlar içinden seçecekler. Tiyatroda onların deyimiyle ya montajda hallederiz gibi bir şey var mı?
Evet.
Tiyatronun bütün büyüsü buradadır.
Evet. Son olarak çok da vaktinizi almadan bir sizi de yakalamışken, bir ustayı yakalamışken gelenektendir diyelim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bir anınızla, güzel bir anınız varsa eğer.
Tiyatro ile ilgili mi?
Evet, tiyatroyla ilgili.
Tiyatro ile ilgili anım biraz sonra en tazesi gerçekleşti. Çocuklar çekimin farkında olmadığı için bağırarak geldiler. Bakın bir anı oluşturduk. <laughs> Karşıdan. Bunun gibi onlarca anımız var. Ama burada anı anlatmaktan çok bir şükran borcunu izin verirseniz yerine getireyim. Her fırsatta söylüyorum. Ben İstanbul Belediye Konservatuvarı mezunuyum. Hukuk Fakültesiyle beraber okudum. O zaman o imkan vardı. Çok şanslı bir hoca kadrosuna sahiptik. Başta da hepsi nurlarda yatsınlar. Sevgili Yıldız hocamız, Yıldız Kenter olmak üzere bölüm başkanımızdı. Çetin İpekkaya, Seyit Mısırlı, Melih Cevdet Anday, Sabahattin Kudret Aksal bizim hocalarımızdı. Ben onların borçlarını ömrümün sonuna kadar ödeyemem. Ne öğrendimse hayata dair, sadece tiyatroya dair değil, hayata dair nasıl davranmam gerektiğini, doğruyu nerede aramam gerektiğine dair ne öğrendimse onlardan öğrendim. Onun için anı anlatmak yerine hepsi için rahmet istiyorum. Nurlarda uyusunlar, ışıklarda uyusunlar, huzur içinde uyusunlar. Dilerim ben de bir gün gözümü kapatıp gittiğim zaman bir öğrencim de benim arkamdan böyle bir demeç verir. Bu kadar basit.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim efendim. Ben teşekkür ederim ilginize.